Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine ahırdayız. Yarım kalan bölüme ekleyeceğiz bunu. Kuzenim az çok biliyor. Bu bölümü sen de tanıt bakalım.
Arkadaşlar burada köpeklerimiz var. Şöyle göstereyim.
Burada kepeğimiz arkadaşlar. Bakın bayağı toz bir kepektir.
Arkadaşlar şöyle. Toz köpek arkadaşlar.
Burada buzağı büyütme yemimiz var.
Yemlerimiz var.
Ofisiyel markayı kullanıyoruz. Her zaman en kalitelisi. Burada toz samanımız var.
Bu da arkadaşlar toz köpeklerin samanlar var şöyle.
Bu da en kalitesi her zaman toza. Burada da sılaşımız var arkadaşlar. Şeker gibi. Burada da sılajımız var arkadaşlar.
Şöyle. Şöyle göstereyim.
Bakın arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar.
Burada da eski yemlerimiz var arkadaşlar.
Besi yemleri var. Danalar için.
Danalar için falan. Burada da mısır sılajlarımız var.
Arkadaşlar burada da süt inekleri için.
Süt inekleri için. Bunlar genellikle süt ineklerini kullanıyoruz. Bunlar da çok kalite. Burada da makinemiz boş arkadaşlar.
Yem kabı makinesi.
Yemlerimizi yaptık.
Arkadaşlar şöyle.
Şimdi yemek saatlerini bekliyoruz.
Şimdi samanla küspeyi karıştırdık.
Bakın.
Sılajı, küspeyi onunla şey yaptık.
Güzel bir hale getirdik ortaya arkadaşlar. Yavaş. Dur çekil. Tamam yeter. Kapat.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Arda YİĞİTTEKİN. Bugün kuzenim Ali ile ahırdayız. Çalışmaya geldik. Gene de bir vlog çekmek istedim sizlerle. Bugün arkadaşlar gene bir vlog çekeceğiz. Burası yazın doldurduğumuz ahırlar. Şimdi hava soğuk olduğu için pek inek koymuyoruz arkadaşlar.
Kurbanlık dolduruyoruz.
Ucuz sistemli açık besi ahırları. Burada da çuvallarımız var arkadaşlar.
Oluklarımız var.
Yazın bunları yıkayıp tarlada kullanıyoruz.
Yazın kompost.
Burası şu an depo gibi arkadaşlar. Biraz daha ilerleyen saatlerde içeriği de göstereceğim size. Burası böyle bir genel çekim alalım. Bir aynısı gibi bir de aşağıda var. Şimdi dışarı çıkalım. Şimdi burada da yemleri hazırladık arkadaşlar. Saat gelince onları da vereceğiz. Şimdi inekler dinlensin diye böyle hepimiz bize dışarı dolanıyoruz. Şimdi aşağı tarafa geçelim. Hadi bakalım. Buyurun. Burası böyle arkadaşlar.
Burası oradan biraz daha değişik.
Biraz daha değişik. Burası da şu an boş. Yazın olmadığı için.
Burada kurbanlık yeri.
Buraya da kurbanlıklarımız gelecek arkadaşlar. Burası böyle bölüm bölüm. Güzel yani. Kaç senedir kullanıyoruz. Burası böyle. Dur dur burada.